Merhaba, hoş geldin. Temel hak ve ödevler, genel hükümler. Temel hak ve ödevleri dörde ayıracağız. Bunlar şu videodaki genel hükümler, 2. Kişi hakları, 3. Sosyal haklar, 4. Siyasi haklar. Yani 4 kısımda inceleyeceğiz. Şimdi genel hükümler. Anayasamızın temel haklar ve ödevler kısmının ilk bölümü genel hükümleri içerir. Tamam, genel hükümleri içeriyor. Peki içerik konularında neler var? Temel hak ve hürriyetlerin niteliği, temel hak ve hürriyetlerin sınıflandırılması, temel hak ve hürriyetlerin kötüye kullanılmaması, durdurulması ve yabancıların durumu var. 5 tane başlık var demek ki. Bunlar temel hak ve temel hakların özellikleri. Herkes aşağıdaki özelliklere sahip haklar olarak kişiliğe bağlıdırlar. Haklar dokunulmazlar, devredilmezler, vazgeçilmezler. Demek ki neymiş? Bak, bunlar dahi sorularda çıkabiliyor. Kişiliğe bağlı. Kişiliğe bağlı, dokunulmaz, devredilmez, vazgeçilmez haklara sahip. Kişiliğe bağlı, dokunulmaz, devredilmez, vazgeçilmezler. Peki temel hak ve hürriyetler kişinin aşağıdakilere karşı görev ve sorumluluklarını ihtiva eder. Barındırır yani. Şöyle, toplum, aile ve diğer kişiler. Toplum, aile ve diğer kişilere karşı bir şey ihtiva ediyor temel hak ve hürriyetler. Sınavda ikisi de çıkabilir. Şu öncüllü olarak çıkar. Misal, temel hak ve hürriyetler yukarıdakilerden hangisi ya da hangilerine evet sorumluluk ihtiva eder? 1. Devlet. 2. Aile. 3. Toplum. Gördün mü? Yani böyle bu şekil sınavda olduğu gibi görünmüyor. Zorlaştırıyor değil mi? Devlete karşı etmeyecek de kime edecek? Ama yok. Toplum, aile ve diğer kişiler. İfade bu. İster bunu işaretle, ister devleti. Devlet mantıklı gibi görünebilir ama yanlış. Peki özellikleri ne? Kişiliğe bağlı. Dokunulmaz, devredilmez, vazgeçilmez. Bunları bil. Temel hak ve hürriyetlerin sınırlanması. Sınırlanma kriterleri 1. Özlerine dokunulamaz. 2. Yalnızca anayasanın ilgili maddelerinde belirtilen sebeplere bağlı olarak sınırlanabilir. Yani özel sebepler. Tamam. Anayasanın ilgili maddeleri diyelim. Özel sebep. 3. Ancak kanunla sınırlanabilir.
4. Anayasanın sözüne ve ruhuna aykırı olamaz. 5. Demokratik toplum düzenine aykırı olamaz. 6. Laikliğe aykırı olamaz. 7 ve son ölçülüğe aykırı olamaz. Demek ki neymiş? Özüne dokunamıyorsun. Anayasada yani özel sebepler sayılmış. Kanunla sınırlanır. Sözüne ve ruhuna aykırı olamaz. Demokratik toplum düzenine aykırı olamaz. Laik ve ölçülüğe aykırı olamaz. Neymiş? 1. Öze dokunamıyorsun. 2. Özel sebepler sınırlanmış. 3. Değil mi? Kanunla sınırlanıyor. Bu 3. 4 ne? Sözüne ruhuna aykırı olamaz. Söz, ruh diyelim. Aykırı olamıyor. 5. Demokratik toplum düzenine aykırı olamıyor. 6. Laik ve 7 tek başına ölçülülük. Bunları hepsini açıklayacağız zaten. 7 tane şeyle demek ki sınırlama kriterleri var. Özüne dokunamıyorsun. Özel sebepler sayılmış. Genel şeyler yok demek ki. Kanun, sözüne ruhuna, demokratik, laik, ölçülük. 1971 yılında getirilen genel sınırlama sebepleri 2001 yılında kaldırılmıştır ve şu an özel sebepler sadece var. Tamam. 71 yılında demek ki genel sınırlama sebepleri geldi. Olmadı, geri kaldırdılar. Temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması sistemi. 82 Anayasası olağan dönemlerde temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması sistemini 13. maddesinde düzenlemiş ve bu maddeyle temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması bazı şartlara bağlanmış. Kanunla sınırlama şöyle. Sınırlama ancak kanunla olmalıdır. Ancak ibaresi 61 Anayasası'nda yer almıştır. 82 Anayasası'nda 2001 değişiklikleriyle yine yer almış. Kanunla sınırlama 61 ve 82 anayasalarında yer almış ama. Tamam. Ancak ifadesini unutma. Ancak ibaresi de 61'de yer almış, değil mi? 82'de de 2001'de geri gelmiş diyelim. Böyle boş bir ayrıntı. Şunu bilmesen de olur. Tamam. Biraz ayrıntının ayrıntısı o. Sınırlama anayasanın sözüne ve ruhuna uygun olmalı. 61 ve 82 anayasalarında bu düzenlenmiş. Zaten 61'de varsa 82'de devam ediyorsa ikisinde de vardır. Neydi? 1, 2, 3 değiştirilemiyor anayasa değil mi? Değiştirilmesi teklif edemiyor. Peki 4. madde değişse ne olur? İşte sözüne ruhuna aykırı olur.
Anayasada belirtilen ek güvencelere ve anayasanın anlam bütünlüğüne aykırı şekilde düzenleme yapılamaz. Tamam. Özel sebepler sınırlama anayasanın ilgili maddesinde öngörülen özel sebeplere dayanmalı. 61 ve 82 anayasasında düzenlenmiş ama genel sınırlama dediğimiz 71'de geldi, 2001'de çıkarılmıştır. 2001'de çıkarılmış. Demokratik toplum düzeninin gereklerine uygun yapılmalı 61'de yoktur. 82'nin ilk haliyle düzenlenmiş. Çok önemli. Zaten 82'nin ilk haliyle gelen tek şey, dikkat, 82'nin ilk haliyle gelen tek şey demokratiktir. Demokratik ilkesi, demokratik toplum düzeni. Ne dersen o. Devam ediyoruz. Laik cumhuriyet. Sınırlama laik cumhuriyetin gereklerine aykırı olmamalıdır. 61 ve 82'nin ilk hallerinde yoktur. Ve 2001 değişikliğiyle gelmiş. Tamam. Ölçüllük. 60 dikkat ilkesi esas olmalıdır. 61 ve 82'nin ilk hallerinde bulunmuyor o da ve 2001'de geliyor. Laiklikle ölçüllük demek ki 2001'de geliyor. Ama fakat ve lakin bak, hakkın özü de 2001'de geliyor ama 61'de var, 82'nin ilk halinde yok. Çok önemli bir madde bu. 82-2001 yılları arasında Anayasa Mahkemesi içtihatla hakkın özüne mesela kriterini uygulamış. Normalde anayasada hakkın özü yok ama içtihatlerle yine devam ettirmiştir. Ayrıntı 1. Ayrıntı 2. 61'de var. 82'nin ilk halinde yok. 2001'de geri geliyor. Neymiş bu? Hakkın özü. Özüne dokunmama. Bak 2001'de gelenleri sıralayalım o zaman. 2001'de gelenleri sana kaba taslak sorarsa 3 tane. 1, 2, 3. Öl diye şifreliyoruz. Öl. Ölçüllük, değil mi? Özüne dokunma ve laiklik. Özüne neydi? Özüne şöyle yapalım. Evet, onu da 3'e ayıralım. 61'de gelmişti. 82'nin ilk halinde yoktu. 2001'de geri gelmişti. Değil mi? Böyle bir serüveni var. Toparlıyorum. 82'de gelen tek sınırlama sebebi hangisi? Demokratik toplum düzeni. Peki 2001'de gelen hangisi? Öl diye şifreliyoruz. Öl. İki tane öl. İki tane ö, bir de L. Ölçüllük, özüne dokunma, laiklik. Özünenin tarihsel serüvenine 61'de gelmişti. 82'nin ilk halinde yoktu. 2001'de geri geldi. Peki diğerleri ne zaman? Hepsi 61 değişikliği dersin.
Sözüne ruhuna 61. Kanunla 61. Böyle şeyler dersin, tamam. Dikkat. 82'nin ilk halinde yoktu özüne dokunma. Oraya dikkat et. Ama Anayasa Mahkemesi içtihatlarla bunu kabul ediyordu. Önemli uyarılar. Temel hak ve özgürlükler sınırlanırken baz alınan ölçütlerin ilk kez hangi anayasada yer aldığı ÖSYM sorularında çok çıkıyor. Ve temel hak ve özgürlüklerin düzenlenmesi, durdurulması, sınırlandırılması şeklinde birbirinden ayrı ibareler vardır. Üç kavram da farklı şeydir. Yani sınırlama mı, durdurma mı, hepsine dikkat et. Peki şöyle bir tablo karşımızda var. Çok güzel bir tablo. Dikkat! Genel sınırlama biz ne dedik? 71'de geldi. 82'nin halinde yoktu. Değil mi? Vardı pardon. 2001'de kaldırılmış demek. Kanunla sınırlamayı gördün mü? Bak 61'de gelmiş. 71'de var, 82'de var, halen var. Özel sınırlama sebepleri 61'de, 71'de hep var. Gördün mü? Ama ancak kanunla ibaresine bak. 61'de var, 71'de var, 82'nin ilk halinde yok. 2001'de geri geliyor. Bak 2001'de geri gelen ve hakkın özüne mesela oraya da benziyor. Fark ettin mi? Hakkın özüne benziyor. Aynısı, aynı serüven. Bak hakkın özüne dikkat ettin mi? Aynısı. Yani 61'de var, 71'de var, 82'nin ilk halinde yok ama 2001'de geri geliyor. Peki demokratik toplum düzeni fark ettin mi? Sadece 82'nin ilk halinde var. Yani oradan geliyor ve devam ediyor mesela. Günümüzde de. Laik cumhuriyet ve şeyi fark ettin mi? Laik ve ölçülülük. İkisi de 2001'de ilk defa geliyor. Ama dikkat, sürekli 61'den beri olan hangileri kanunla sınırlama ve özel sınırlama. Sözüne ruhuna da eklenebilir bunlar aslında. Peki 61'de gelip 71'de de devam eden, 82'nin ilk halinde olmayıp 2001'de geri gelen hangileri? Ancak kanunla sınırlama ve hakkın özüne dokunmama. Şöyle bir özet diyeceğim. 2001'de gelenleri söylüyorum. 4 tane yazacağız o zaman değil mi artık? Artıkın biliyoruz neyin ne olduğunu. 4 taneydi değil mi? Ölçülük, değil mi? Özüne dokunma, laiklik ve ancak ifadesini alacağız artık. Ancak kanun. Peki Özüneyi de buraya alalım. Laikliği buraya alalım. Değil mi? Ölçüllük. Bunlar hepsi 2001'de geldi. Kabul edeceğiz. Kabataslak. Ölçüllük ve laiklik ilk defa 2001'de geldi. Özüne dokunma ve ancak kanunla ise bir serüveni var. 61'de geldi. 71'de zaten devam ediyor. 82'de yok. 2001'de geri geldi. Bu. Lütfen dikkat et. Peki sınavdasın. Demokratik toplum düzeni ne zaman geldi? 82'nin ilk hali. Fark ettin mi? Demokratik toplum 82 ile gelen tek şey. Lütfen dikkat et. Diğerleri hepsi 61 Anayasası zaten. Peki temel hak ve hürriyetlerin kötüye kullanılmaması. Kötüye kullanım yasağı. Anayasada yer alan hak ve hürriyetlerden hiçbiri aşağıdaki amaçlarla kullanılamaz. Bunlar neler peki? Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmaya çalışması, bölünmez bütünlüğü bozmaya çalışması. İnsan haklarına dayanan demokratik laik cumhuriyeti ortadan kaldırmaya amaçlayan faaliyetler biçiminde. Dayanan. Bak. İnsan haklarına saygılı ibaresi nerede geçiyordu anayasada? İkinci madde değil mi? Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Hatırladın. İnsan haklarına saygılıydı değil mi? Dikkat. 61 Anayasası'nda insan haklarına dayanan ibaresi vardı orada. Tabi değişmez değildi o zaman. 82'de insan haklarına saygılı ibaresi var. Ama ilk 3 madde hariç genelde insan haklarına dayanan ibaresi 82'de var. Sınavdasın. İnsan haklarına dayanan ibaresini gördün mü direkt yanlış işaretleme, yanlış diye. Niye? Çünkü ilk 3 madde hariç diğer her yerde hemen hemen dayanan ibaresini kullanıyor. Bak, İnsan haklarına dayanan demokratik, laik cumhuriyeti ortadan kaldırmaya amaçlayan faaliyetler biçimde kullanılamaz. Yani değişmezler içinde dayanan ibaresi yok ama gerisinde var. Lütfen bu ayrıma dikkat et. Demek ki neymiş? Kötüye kullanım, bölünmez bütünlüğü tehlikeye atamazsın. Demokratik laik cumhuriyeti kaldıramıyorsun değil mi? İnsan haklarına dayanan ibaresini unutma. Anayasa hükümlerinden hiçbiri devlete veya kişilere anayasayla tanınan temel hak ve hürriyetlerin yok edilmesini veya anayasada belirtilenden daha geniş şekilde sınırlandırılmasını amaçlayan bir faaliyette bulunmayı mümkün kılacak şekilde yorumlanamaz. Bu hükümlere aykırı faaliyette bulunanlar müeyyideler kanunla düzenlenir. Yani yaptırımlar kanunla düzenlenir. Temel hak ve özgürlüklerin kötüye kullanılmaması ilkesi ilk kez 71-73 değişikliğiyle gelmiş.
Dikkat, dikkat. Kötüye kullanmama ne zaman ilk düzenlenmiş? 71 değişiklikleri. Kötüye kullanmama. Durdurmaya ne diyeceğiz? 82 ile geliyor. Bak, temel hak ve hürriyetlerin kötüye kullanılmaması ne zamanmış? 71'ler. Durdurma ibaresi ne zaman? 82 Anayasası. Sıkı yönetim 1876'dan beri vardı. 2017'de çıkarılmış. Böyle bir ayrıntı da verelim. Temel hak ve hürriyetlerin durdurulması ne zaman gelmişti? 82'ni. 82 değil mi? Savaş durumunda temel hak ve hürriyetler kısmen veya tamamen durdurulabilir. Seferberlik halinde temel hak ve hürriyetler kısmen veya tamamen durdurulabilir. OHAL dönemlerinde kısmen veya tamamen durdurulabiliyor. Demek ki neymiş? Durdurma 3 halde oluyor. Dikkat! Savaş, seferberlik ve OHAL. Sıkı yönetim yok. Dikkat! Sıkı yönetim eskiden vardı, o çıkarıldı. Savaş, seferberlik, OHAL döneminde durdurma kısmen veya tamamen olabiliyor. Kelimelere dikkat edin. Temel hak ve hürriyetlerin durdurulmasında uyulması gereken ölçütler. Durdurma kriterleri. Temel hak ve hürriyetler kısmen veya tamamen durdurulurken veya bunlar için anayasada öngörülen güvencelere aykırı tedbirler alınırken uyulması gereken ölçütler şunlar. 1. Milletler arası hukuktan doğan yükümlülükler ihlali etmeyeceksin. 2. Durumun gerektirdiği ölçülülük ilkesine uyacaksın. Yani ne gerekiyorsa o. Ölçülü davranacaksın. Bu. Milletler arasına aykırı olmayacaksın, ölçülü olacaksın. Temel hak ve ödevlerin düzenlenmesi, sınırlandırılması, durdurulması hususlarında farklı olduğuna dikkat edelim. Bir daha söylüyoruz. Durdurma ayrı, sınırlandırma ayrı, kötüye kullanmama ayrı değil mi? Dokunulmaz haklar, sert haklar. Sert, çekirdek haklar. Temel hak ve hürriyetlerin kısmen veya tamamen durdurabildiği veya bunlar için anayasada öngörülen güvencelere aykırı tedbirler alınabildiği hallerde dahi aşağıdaki işlemler yapılamıyor. Yani hani dedik ya, savaş, seferberlik ve OHAL döneminde kısmen veya tamamen durdurulamıyor. Bu haller ise bu sayacağımız, yani savaşta bile olsan durdurulmuyor. Hiçbir şekilde durdurulmuyor. Yaşam hakkı dediğimiz savaş hukukuna uygun fiiller sonucu meydana gelen ölümler dışında kişinin yaşama hakkı, maddi manevi bütünlüğü. Yani biz burada 4 tane verdik, 5'e de ayırabilirsin. Nasıl? Yaşama hakkını ayrı alırsın, maddi manevi bütünlük ayrı alırsın. 2 tane orada misal. Başka suç ve cezalar geçmişe yürümez. Başka kimse din ve vicdan, düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Tamam. Yani düşünce hürriyeti vardır. Ama ibadet hürriyeti var mı? Hayır.
İbadet hürriyeti sert çekirdek haklardan değildir. Bak, düşünce hürriyeti mutlak haklardandır. Hiçbir şekilde sınırlanmaz. Ama ibadet hürriyeti mutlak değildir. Yani mesela herkes istediği gibi düşünebilir, istediği gibi inanabilir, sıkıntı yok. Ama herkes istediği gibi ibadet yapamaz. Adam ben kedi kesiyorum diyecek. Öbürü ben işte mesela şunu kesiyorum. Öbürü diyecek ki ben dinime göre insan kesmek mübarek. Dolayısıyla istediğin gibi düşünebilirsin, mutlaktır bu. Ama istediğin gibi ibadet edemezsin. Bu genelde de öyle yani OHAL zamanı falan değil. Son olarak suçluluğu mahkeme kararıyla saptanıncaya kadar kimse suçlu sayılmıyor. Demek ki neymiş? 5 çekirdek hakkımız varmış. 1. Yaşama hakkı. 2. Maddi manevi bütünlük. 3. Geçmişe yürümeme suçların. 4. Din ve vicdan kanaatleri açıklamaya zorlanmama. 5. Masumiyet karinesi. Geçmişe yürümeme ne? Yani OHAL oluyor ya da savaş zamanı şey falan, gel buraya. Sen geçmişte şunu yapmıştın, niye yapmıştın? Böyle bir şey olmaz. Bir daha söylüyorum son defa. Yaşama hakkı. 2. Maddi manevi bütünlük. 3. Geriye yürümeme suçların, cezaların. 4. Din, vicdan, düşünce kanaatleri açıklamaya zorlanmama. 5. Masumiyet. Tabi savaşta bunlar dinleniyor mu? Hayır. Yaşama hakkı dahil herkes yok oluyor. Şu anda da halen günümüzde öyle olmuyor mu? Yabancı hakların sınırlandırılmasında durum ne? Temel hak ve hürriyetler yabancılar için aşağıdaki iki ölçüte uygun sınırlanabiliyor. Milletler arası hukuka uygun kanunla. Bunu biz MAHKA diye şifreliyoruz. MAHKA. Milletler arası hukuka uygun kanunla. MAHKA yabancı isim gibi duruyor değil mi? Türkçe bir isim değil nihayetinde. Yabancılarınki MAHKA. Milletler arası hukuka uygun kanunla. MAHKA yabancılar milletler arası hukuka uygun kanunla. Peki temel hak ve özgürlüklerin durdurulmasında gözetilen kriterlerden ölçülülük ibaresi 82 Anayasası'nın ilk halinde yer alırken temel hak ve özgürlüklerin sınırlandırılmasında uyulan ölçülülük 2001'de gelmiş. Dikkat! Temel hak ve özgürlükler durdurma ölçülülük ilkesi 82'de vardı ama sınırlama 2001'de geldi. Sınırlama 2001'de geldi. Sınavdasın. Ölçülülük ilkesi ne zaman gelmişti? 2001. Direkt işaretleme. Niçin isteniyor? Sınırlama ise 2001. Durdurma ise 82'nin ilk halinden beri var. Bir daha söylüyorum. Temel hak ve özgürlükler durdurma derse ölçülülük 82'den beri var. Ama sınırlama derse 2001'de geldi. 2001'de gelenleri bir daha sayalım. 2001. Neydi? 4 taneydi. Öl diye şifreliyorduk değil mi? Öl. Sonra A harfini ekliyorduk. Ancak kanunla ibaresi. Başka? Hakkın özüne dokunmama değil mi? Ölçülük.
Bunlar sınırlama yazalım bu arada. 2001'de sınırlama sebepleri ve laiklik. Peki ölçüllük ve laiklik ilk defa gelmişti. Hatırlıyorsun değil mi? Bu ikisi ilk defa. Ama özüne ve ancak ibaresi ne zaman nasıl olmuştu? 61'de gelmişti. 82'de yoktu. 2001'de geri gelmişti. Bunları adım gibi biliyorsun artık. Sınırlandırılmasının ve durdurulması arasındaki fark. Ölçüllük ne zaman sınırlandı? 2001. Durdurma ne zamandı? 82. Kötüye kullanmama hakları ne zaman gelmişti? 71'lerde. Durdurma 82. Değil mi? Sınırlama nedir? Olağan dönemlerde uygulanır. Bir dakika. Olağan dönemlerde uygulanır. Anayasanın 13. maddesinde düzenlenmiştir. Hakkın özüne dokunulamıyor. Başka? Ölçüllük 2001 ile gelmiş ve yalnızca özel sebeplerle sınırlanıyor. Sınırlama bu. Ama durdurma ne? Olağanüstü dönemler. Anayasa madde 15'te yer alıyor. Sert çekirdek haklar dışında her şey durduruluyor. Ölçüllük 82'nin nikahından beri var durdurmada. Ve savaş, seferberlik olağanüstü dönemlerde uygulanıyor bu. Yani normal dönemlerde değil. İşte fark bu. Peki temel hak ve hürriyetlerin tarihsel gelişimini bir daha söyleyeceğim, bitireceğim. Hakkın özüne dokunmama 61'den beri var. Kanunla sınırlama 61'den beri var. Özel sebepler 61'den beri var. Bunlar halen hepsi devam ediyor. Dikkat. Şu ancak ibaresi ve söz, ben en başta özüne ve ancak ibaresi, bu ikisi sözüne ruhuna da halen devam ediyor. Özüne ve ancak ibaresi nasıldı bir serüveni? 61'de gelmişti. 82'de yoktu. 2001'de değil mi? Geri gelmişti. Bu ikisi öyle. Peki 82'de genel sınırlama sebepleri korundu. Yani genel sınırlama sebepleri ne zaman gelmişti? Hatta dur 71'lerle gidelim. 71'lerde genel sınırlama geldi ve kötüye kullanmama gelmişti. Kötüye kullanılmaması. 82'de neler gelmişti? Genel sınırlama halen var. Çünkü 2001'de kaldırılacak. Demokratik toplum 82'de geldi. Demokratik toplum düzeninin gereklerine aykırı olmaması 82. 82 ile gelen ilk defa yeni gelen tek şey zaten demokratik. Ve hakkın özüne dokunmama yok. Dikkat. Başka 2001'de neler geldi? Genel sınırlama çıkarıldı. Bunu bil. Özüne geri geldi. Laiklik ilk defa, ölçülük ilk defa geldi. Olay bu. Lütfen dikkat edin. Son slaytımız temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılmasında ölçülük ilkesi. Ölçülük, sınırlama aracının sınırlama amacına ulaşmak için elverişli olması, Sınırlamanın amacına ulaşmak için gerekli olması, başka bir deyişle aynı amaca daha az sınırlayıcı bir başka araçla ulaşılmaması lazım. Ya her şey orantılı olmalı ve orantı bulunması lazım. Ölçülülük ilkesi 82 Anayasasına 2001 Anayasa değişikliğiyle eklenmiştir. Sınırlama için söylüyoruz değil mi? Durdurmada 82'nin ilk beri var. Bu ilke temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılmasında aşırıya kaçılmasını engelleyen önemli bir güvencedir. Diğer videolarda buluşmak dileğiyle sağlık, sıhhat ve afiyet dilerim.